Mucize Doktor'un kadrosuna yeni katılan ve başarılı olmak adına yaptığı kurnazlıklarla izleyiciyi sinir eden, Damla karakterine hayat veren Merve Dizdar'ın kocası, kendisi gibi oyuncu çıktı. Fox T V'nin reyting rekorları kıran dizisine yeni gelen Merve Dizdar, dizideki tüm dengeleri bir anda bozmuştu. Üstelik Berhayat Hastanesi'nin yeni asistan doktoru Damla, yaptığı kurnazlıklarla kısa sürede izleyiciyi deli etmeyi başardı. Peki başarılı oyunculuğuyla dikkat çeken Merve Dizdar'ın eşi neden merak konusu oldu? İşte Mucize Doktor'un sempatik güzeli Merve Dizdar hakkında bilinmeyenler. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Merve Dizdar'ın eşi kimdir sorusunun cevabına geçmeden önce Merve Dizdar'ı kısaca tanıyalım. Merve Dizdar, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İzmir'de doğdu. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olduktan sonra, Kadir Has Üniversitesi'nde ileri oyunculuk programında, yüksek lisans yapmıştır. Tiyatro kariyerine Semaver Kumpanya ile başlayıp Craft Tiyatro'da devam etti. İlk sinema deneyimini, Bir Ses Böler Geceyi, filminde, yakışıklı oyuncu Cem Davran ile başrolde oynamıştır. Bunun akabinde Merve Dizdar bir dönem T R T Çocuk kanalında Arkadaşım Bıdı ve yirmi üç Nisan Şenliğe Doğru adlı çocuk programlarının sunuculuğunu üstlenmiştir. Kavak Yelleri, Geniş Aile, Bir Yastıkta, doksanlar, Çılgın Dershane Üniversitede gibi başlıca dizi ve filmlerin yanı sıra, son olarak Beş Kardeş, Kertenkele, Arkadaşlar İyidir ve Vatanım Sensin gibi dizilerde rol almıştır. Ayrıca Organik Aşk Hikayeleri, Yok Artık İkinci Körfez, Mandıra Filozofu gibi filmlerde de yer almıştır. Merve Dizdar, Alice müzikalinde kedi karakterini oynayarak ismini büyük kitlelere duyurmuştur. Yönetmen koltuğunda Onur Bilgetay'ın oturduğu Eltilerin Savaşı filminde, Gupse Özay ile başrolde oynamıştır. Peki Merve Dizdar'ın sevgilisi kimdir, kiminle birlikte, evli mi gibi sorular, sempatik güzelimizin özellikle de erkek fan grubu tarafından sürekli olarak merak edilmektedir. Hemen magazin gündeminden elde ettiğimiz önemli ayrıntıları siz değerli izleyicilerimize aktaralım. Öncelikle belirtmek isteriz ki güzel oyuncumuzun aşk hayatı ve sevgili durumları her zaman olduğu gibi yine sakinliğini korumaktadır. Birçok dizide rol aldığı günden bu yana kendisinin adını hiç kimse ile duymadık, görmedik. Peki bu bilgiler güzeller güzeli oyuncumuzun kalbinin boş olduğu anlamına mı geliyor? Elbette ki hayır. Çünkü kendisi geçtiğimiz senelerde çok karizmatik bir beyefendi ile dünya evine girmiştir. Şu anda çok ama çok mutlu olduklarını söyleyebiliriz. Peki Merve Dizdar'ın kocası kimdir? Merve Dizdar'ın kocası da kendisi gibi herkesin tanıdığı bir isim. Merve Dizdar, Çok Güzel Hareketler Bunların, Açın Kapıyı, skecinde Nejdet karakterini canlandıran Gürhan Altundaşar ile evlidir.
iki bin on sekiz yılında dünya evine giren çift, sosyal medyada birlikte sık sık fotoğraf paylaşarak mutluluklarını yansıtmaktadırlar. Peki Merve Dizdar'ın eşi Gürhan Altundaşar kimdir? Çok Güzel Hareketler Bunlar ikinin, Nejdet karakteriyle hafızalara kazınan ve başarılı oyunculuğuyla dikkat çeken Gürhan Altundaşar, bin dokuz yüz seksen dört Ankara doğumludur. Altundaşar, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Ana Sanat Dalı'nı okumuştur. Gürhan Altundaşar'ın bu dala tutunması uzun bir süreç oldu, tam boyunca beş yıl sınavlara girdi. Genelde aileler çocuklarının oyuncu olma isteğini desteklemezken Altundaşar'ın ailesi aksine hep destekledi. iki bin on üç yılında İstanbul'a geldi ve burada çeşitli tiyatrolarda yer almaya başladı. iki bin on altı yılında B K M Mutfak ile tanışan Altundaş, şimdi sokakta herkesin tanıdığı bir isim oldu. Videomuzun sonuna gelirken sizleri Merve Dizdar ve Gürhan Altundaşar'ın sevgi ve mutluluk dolu fotoğraflarıyla baş başa bırakıyoruz.
Bu konu hakkında düşüncelerinizi ve eğlenceli yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.